Damat bey de geldi. Hoş geldin Zafer, gel.
Hoş bulduk Deniz abla. Şadiye hazır mı?
Hazır sayılır. Hah, Narin.
Hoş geldin Zafer.
Hoş bulduk Narin abla. Ya biz bir başımıza gidip imza atıp evlenecektik ya. Ya hazırlıksız oldu böyle. Bilseydim başka türlü hazırlık yapardım yani düğün falan.
Ne olacak canım, biz yabancı mıyız?
Yok canım öyle tek başına gidip imza atmalar falan zaten. Değil mi? Olmaz yani. Şunu baştan söyleyeyim Zafer. Şadiye sahipsiz değil. Hani yani her ne olursa olsun onun bir ablası var. Değil mi? Unutmayacağız bunu.
Unutmak mümkün mü?
Hadi Narin, sen al, gecikiyoruz. Gel Zafer, gel canım.
Şadiye. Geldi damat hadi. Ablacığım. Ah, kuşum benim. Hiç kırılmasın kolun kanadın olur mu? Sen hep çok mutlu ol.
Abla yapma. Bak beni de ağlatacaksın, makyajım akacak sonra.
Canım benim. Hep çok mutlu ol tamam mı? Her şey gönlünce olsun hayatta. Şadiye hep çok mutlu ol olur mu?
Olacağım abla. Çok mutlu olacağım.
Ay Şadiye, şimdi çok daha güzel olmuşsun.
Bir şey söylemeyecek misin? Nasıl buldun?
Çok yakışmış.
Gelin çiçeğimiz de geldi. Teşekkürler. Bak.
Deniz abla. Çok teşekkür ederim ya gerçekten.
Ay, hadi saçını bozacağım şimdi. Hadi geç kalacağız, çıkın siz. Narin sen de onlarla çık, ben kapıyı bacayı kapatıp gelirim. Hadi. Tamam.
Çabuk ol.
Ya kızım nereden çıktı bu gelinlik falan ya?
Aa, olmaz öyle ya. Durun ben de sizinle geliyorum. Ben kullanırım. Gelin arabasını damadın kullandığı nerede görmüş? Yani gelin arabası demeye bir şahit ama. Hadi.
Yenge nerede kaldın ya? Abim az kalsın eve yolluyordu yani ha.
Ne yapayım? Şadiye'nin nikahından sonra eve gidip geldim. Geldi mi herkes?
Geldiler geldiler. Düğün bayağı yükünü tuttu yani.
Merak ettim, telefonunu da açmadı.
Nikahtan sonra biraz kafamı dinledim. Şadiye'nin evinde işlerim vardı. Ama aslına bakarsan seninle bir mekanda ne kadar az zaman geçirirsem o kadar iyi diye düşündüm. Biraz sallandım.
Narin bana arkanı dönüp gitme. Seninle konuşmak istediğim şeyler var.
Ne yapacaksın? Beni öpüp özür dileyip sonra arkanı dönüp gidecek misin yine? Ha? Düğünün sağ salim bitmesini istiyorsan bana 10 metreden fazla yaklaşma. Tamam mı? Kardeşimin düğününü rezil etmek istemeyiz herhalde.
Nil Hanım, bir şeyler yememiz lazım.
Sinan nerede? Onu görmem lazım.
Gelin böyle. Sonra. İşi varmış onun. Önce yemeğimizi yiyeceğiz.
Lan zıkkım lan.
Ne yapıyorsun oğlum sen? İyi aç kal.
Abim benim ya. Ya bunca zahmete girmişsin, neler yapmışsın böyle, ne güzel sürpriz yapmışsın ya. Biz Zafer'le böyle bir imza atacaktık, bitecekti gidecekti yani. Değil mi Zafer?
Yok be kızım. Biz de sayenizde eğlendik işte biraz.
Nikah yetmezmiş gibi bir de bizi buralara sürüklediler.
Sağ ol davet için. Hayatım. Hadi kalkalım artık.
Hı hı.
Evet.
Narin kalkalım biz de.
Seni tutan yok.
Narin lütfen.
Fırat ne yapıyorsun? Bırak elimi.
Narin.
Fırat bırak diyorum sana. Olay çıksın istemiyorum. Bırak.
Gidiyor musunuz?
Evet canım biz gidelim artık.
Ne oldu gene Fırat abiyle?
Eceline susadı olana bir şey oldu yok. Hadi. Zafer tebrik ederim tekrar. Sermet sağ ol.
Geçireyim ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.